Ah, küçükler önden. Aslında bunu neden neşeli bir şekilde söylediğimi bilmiyorum. Çünkü ürkütücü bir yer sanırsam. Hanımlar önden, buyurun. Zinciri alayım, belki lazım olur. Gittin mi? Gitmiş ki ses vermiyor herhalde. Aynen gitmiş. Ben de gideyim.
Hey gençler.
Of! Gene mi sen ya? Bunlar ne böyle?
Bunlar benim yardımcılarım. Aranızda şeffaf bir tabaka var. Yani onlar oraya gelemez. Ama adımlarınızı dikkatli atmazsınız. Oraya, oradaki tabaka açılır ve oraya gelirler ve dövüşmek zorunda kalırsınız. Adımlarınızı dikkatli atarak yürüyün ve bu odadan çıkın.
O zaman itişmek kakışmak yok. Hadi çıkalım buradan.
Bu arada her yanlış adımınızda tabaka azıcık azıcık açılacak.
Ya üf, düşüyorum ama. Haksızlık. Dur. Şu zinciri attığım yer eğer müsaitse ben zincirle oraya gideceğim. Oh, müsaitmiş. Ben çıkışa çok az kaldı benim çıkışıma.